Arkadaşlar Mi Band beşimizi bir senelik, bir yıllık deneyimlerimizi anlat. Bir yıllık deneyimlerimi anlatacağım ama önce videoma geçmeden önce kanalımıza abone olup like atmayı, videolarımızı be izlemeyi ve bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Şimdi akıllı bilekliğimiz bu. Kalp sensörü performansı iyi bence. Adım performansı iyi. Aradan bir sene geçmesine rağmen. Ekran çizme performansı zaten orta bir şey. Koruyucu bile almadık. Şurada altında şarj performansı iyi gitti vallahi pili. Kordon performansına bakalım. Yani şu ekran performansı kaliteliydi. E, payı performansı iyiydi. ellilerdeydi bir evdeki payı. Saati pek takmıyorum. Nabız performansı da iyi. Stres performansı iyi. Bildirim de Konya parçalı bulutlu performansı da iyi. Bu arada sesler bazen gitmiyor. Ondan dolayı kablosuz mikrofon alacağım. Onu da inceleme videosu gelecek. İncele çek, çekemedik videosunu zaten. Çekmedik hatta. Da bugün çekiyorum. Kola sığmalı. Performansı iyi. Ekrandaki kadranlar performansı da iyi. İyi kadranlar var. Ben bunu sonradan indirmiştim. Alipay pardon. AliExpress'inden Mi Band'in. AliExpress dedi. Oyun kolları ile ilgili video çekmiştik. O da yukarıdaki linkte mevcuttur. Ne diyeceğime yukarıdaki linkte mevcuttur değildir hatta. Yürüme performansını test edelim arkadaşlar. Bazen saymıyor arkadaşlar, bazen de sayıyor. Nabız bilgilerime ihtiyacı var çocuğun. Sıkıca takın diyor. Taktım. Yükleye basıyorum, ölçüyor. Yürüyorum o sırada. Ölçüyor. Ölçüyor. Hala mı ölçüyor? Sanki vlog gibi bir şey oldu. Ölçüyor. Sıktım bayağı bir. Ha, gösteriyor. Nabızı seksen, seksen iki, seksen üç. Mikrofon alacağım artık. Vlog aparatı, vlog selfie çubuğu falan alacağım. seksen beş. Tripod alacağım bak, küçücük böyle bir tripodumuz var, bahset. Önceki videolarımızda bu tripodun dikliğini bahsettik. doksan bayağı yükseliyor ya. Şimdi ha, doksan üç oldu.
Şimdi takalım telefonu tripodumuza. Ee, On, şu anda adım performanstayız zaten. Ee, kanal videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve videolarımızı izleyip bildirimleri açmayı unutmayın.